Adi pezevenk. Sen kendine bak pezevenk. Bir dakika ya, adamın ailesi teklif söylüyor. Şikayetçiyim ben. Hem suç hem de düşme. Pezevenk. Git kız kardeşini
Körpe. Benim.
Orospu çocuğu. Engelli köpek. Engelli köpek. Ahlaksız teklif nasıl söyledin konuşsana.
Aa, ne dedim?
Adi pezevenk.
Ne dedim gel ben. Beni sinirlerimi, şekerimi
Senin bu suyu var ya. Senin suratını atarım.
Beni ıslattın zaten, beni ıslattın.
benim şekerimi yükseltiyor. Sus lan! Ne diyorsun?
Bana ahlaksız teklif söyledi.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Sus sus.
Yalan mı söylüyorum ben?
Sus denmiş. Ne sus seni?
Sus otur.
Allah belanızı versin.
Allah Allah, sus ya.
Adi pezevenk.
Ben kaç yaşındayım? Nasıl bağırıyorsun bana öyle? Sus lan! Ne bu?
Sen burada polis var, otursana.
İnsan var karşında, insan. Vatandaş var.
Ağzına sıçın o engelli.
Vatandaş var karşında.
Bağırma.
İnsanın hastalığın...
Bağırma.
Allah belasını versin gacaların. Allah belasını versin. Yürü, karakola mı gidiyoruz? Yürü.
Nereye zaten? Bana vurma.
Ne? Kime vurdun?
Bana vurdun.
Bak kamera var her yerde.
Dur.
Vurdun mu abi?
Sakin, sakin, sakin. Sakin. Sakin.
Ayıp senin yaptığın ya.
Sakin, sakin.
Bir de memursun sen ya.
Ya sakin ol ya, bağırma.
Sana güveniyor. Ya ne bağırıyorsun?
Bağırma, bağırma.
Ne bağırıyorsun? Bağırma! Ne diyorsun lan?
Bağırma.
Ne diyorsun?
Sakin olun ya.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Sakin ol sen de. Sakin ol.
Allah Allah. Bak sonu yok ki bunun ya. Ya bağırma, bağırma. Tamam, tamam. Tamam, boş ver, hasta ol. Hasta ol. Hasta ol.